Finansal okuryazarlığın bir diğer kısmı bütçe kısmı, bütçe yönetimi kısmı. Yani gelir, giderler, değil mi? Bilanço diyoruz ya, bilanço T cetveli. T cetvelinin sol tarafı varlıklarımız, sağ tarafı sorumluluklarımız, değil mi? Borçlarımız ya da. Bunların yönetilmesi. İlla ki bir şirket olmak durumunda değiliz. Nasıl pantolonumuzda iki tane cep var? Bu iki cebi bir tarafı gelirlerimiz, bir tarafı giderlerimiz olarak düşünebilirsiniz. Bunu nasıl yöneteceğiz? Gelir kavramını iyi anlamamız lazım. Gelir dediğimiz şeyin iki ayağı var esasında. Bazı gelirlerimiz düzenli olarak gerçekleşiyor. Düzenli gelir nedir? İşte maaşımız mesela. Değil mi? Sabit olarak elde ettiğimiz gelir, maaş. Düzenli bir gelirdir. Diğer bir taraftan bazı ek gelirleriniz olabilir. İşte kirada eviniz varsa kiralık evinizden gelen gelir. Ya da aileleriniz sabit olarak burada da hani değişmiyorsa, harçlık her hafta aynı miktarda harçlık veriyorsa bunlar bizim düzenli gelirlerimiz oluyor. Gider tarafına baktığımız zaman gider tarafında da bazı durumlarda sabit, bazı durumlarda değişken giderlerimiz var. Sabit giderlerimiz nedir? Her ay ödemiş olduğunuz, eğer kiradaysanız kira gideri mesela, değil mi? Ya da fatura ödüyordursunuz, faturalarınız. Ya da işte taksitli bir şeyiniz vardır, kredi taksitiniz vardır. Bu da sizin neyiniz? Düzenli bir sabit giderinizdir. Değişken giderler ise her ay farklılık gösteriyor. Yani o ay gıdaya ödediğiniz para farklı, eğlenceye ödediğiniz para farklı, ulaşıma ödediğiniz para farklı. Çok geziyorsanız çok ödeyeceksiniz, çok yiyorsanız çok fazla ödeyeceksiniz. Değil mi? Yani harcamalarınız çok çeşitli olabilir. Kiranız olabilir, mutfak giderleriniz olabilir, ulaşımdı, faturaydı, sağlıktı, ev eşyalarıydı. Bunları arttırabiliriz. Ama bu harcamalarımız içerisinde bazı harcamalarımıza zaruri harcama, yani gereklilik, olmazsa olmaz harcamalar, diğer taraftan da keyfi harcamalarımız var. Müdahale edebileceğimiz, finansal okuryazarlık boyutunda müdahale edebileceğimiz harcama hangisi? Zaruri harcamalar mı? Sağlık harcamanıza mı müdahale edeceksiniz? Yoksa kirayı bu ay ödemeyeyim, bir dahaki ay mı ödeyeyim diyeceksiniz? Hayır, elbette ki keyfi harcamalarımıza müdahale edebiliriz. Mesela şöyle bir örnek verelim. Emir, üniversiteden yeni mezun olmuş ve bir finans şirketinde işe başlamış bir finansçı olsun. Hayatında ilk kez ama ilk kez tam zamanlı bir işe girdiği için çok da mutlu bir şekilde yeni bir işe girmiş, üniversiteden mezun olmuş ve ilk maaşını alıyor. Ama Emir kesinlikle paranın nereye gittiğini bilmeden harcamalar yapıyor ve ay sonunda geldiğinde para sıkıntısı çekmeye başlıyor. Şimdi Emir'in bütçesini şöyle bir düşünelim. Emir 10 lira alıyor, günün sonunda 11 lira harcıyor. Bunun adı nedir? 10 lira alıp 11 lira harcıyorsan bunun adı sefalet. Sürdürülebilir bir şey değil. Emir bir sabah fark ediyor ki ay sonu geldiğinde ama her ay içerisinde parasız kalıyor Emir. Arkadaşı Ahmet'in yanına gidiyor ve Ahmet'e bu durumdan bahsediyor. Ahmet, bütçe yönetimi yapmıyor musun diye soruyor. Bütçe yönetimi mi? Bütçe yönetimi ne? Diyor Emir kendi kafasında. Ahmet bütçe yönetiminin kilit noktalarını anlatıyor. Yani gelirinle giderini planlayarak yapmalısın diyor. Bu şekilde harcamalarını kontrol edersen ay sonunda zorlanmazsın diyor. Peki o zaman bütçe yönetimi politikalarımız ne olmalı? Nasıl bütçemizi yönetebiliriz? İyi bir bütçe yönetimini nasıl yapabiliriz? 1. Öncelikle ve öncelikle giderlerimizi kontrol etmemiz lazım. Yani Emir, bu örneğimizdeki Emir harcamalarını izleyerek nerede fazla para harcadığını fark etmesi gerekiyor. Özellikle de mesela dışarıda yemek yemeye çok fazla para harcıyor, değil mi? Keyfi harcamalardan bir tanesi. Bunu bütçesi içerisinde ne yapması lazım? Kontrol etmesi lazım. Diğer bir taraftan ikinci önemli iyi bir bütçe yönetiminde tasarruflar. Tasarruf dediğimiz şey kısa vadeli birikimlerimizdir. Yani bu yatırım değil. Hep karıştırılır. Tasarrufla yatırım genel anlamda karıştırılan önemli unsurlardan bir tanesi. Birikim yapmaya başladığınızda, yani harcamalarınızdan, gelirinizden harcamalarınızı çıkardığınızda geri kalan kısma birikim deriz. Yani kısa vadeli. İyi bir tasarruf metodu yapmamız lazım. Yine Emir'in yapması gereken önemli şeylerden bir tanesi geleceğe yönelik planlama yapması lazım. Bunu yaparken büyük harcamalar mesela işte gelecekte bir zaman işte seyahate gidecek ya da ev eşyasını değiştirecek, yeni bir ev alacak. Bunlarla alakalı ne yapması lazım? Plan yapması lazım. O zaman Emir'in ne yapmalı? Emir bu tavsiyelere, Ahmet'in vermiş olduğu bu tavsiyelere uyarak yeni bir bütçe planlaması yapması lazım. Burada düşünelim ki şu anda elinizde 50 bin lira kazanıyorsunuz, 49 bin lira harcıyorsunuz. Sonu nedir bunun? Mutluluk. Yani günün sonunda kazandığınızdan daha az harcadığınızda mutlusunuz. 50 bin kazanıp 51 bin harcıyorsanız burada mutsuzsunuz. Çünkü borçlanma içerisindesiniz. Emir'in de maaşının 50 bin lira olduğunu düşünelim. Giderlerine bakalım. Emir kira 15 bin lira versin. Faturalarına 5 bin lira harcasın. Market alışverişine 10 bin lira harcasın. Eğlence ve dışarıda yemek için 5 bin lira harcadığını düşünelim. Ulaşımı 3 bin olsun. Benzin parasıydı, şuydu buydu. Beklenmeyen harcamaları da 2 bin lira olsun Ahmet'in. Ve tasarruf miktarına baktığımızda bunları toplayıp da gelirinden çıkardığımızda 10.000 TL bir şekilde kenara koyabilir ay sonunda.
O zaman bu planı yaparak basitçe bunları yazmak zorunda mıyız? Yani elimize bir kağıt kalem alıp bunları yazmak mı durumundayız? Yazabilirsiniz. Ama bunu tutan birçok program da var. Dijital program da var. Bunlar yoluyla da bu maaş olur veya harçlık olur. Hiçbir şekilde fark etmez. Size gelen sabit veya değişken bir geliri bu şekilde tutabilirsiniz. O zaman siz tasarrufla birikimlerinizi ne yapmaya başlarsınız? Yönetmeye başlıyorsunuz. O zaman gelir ve gider takibini başladık yapmaya. Emir'in örneğinde artık gelir ve gideri takip eder hale geldik. Bunu dijital olarak olsun, yazılı olarak olsun. Harcamalarını planlıyor. Ben bu ay mesela şu noktaya çok daha fazla harcama yapmışım. Sanki bir şirket gibi düşünün. Yani bugün yönettiğiniz bir şirket içerisinde işte hangi noktalara daha fazla para harcanmış? Bunları öngörmek bu yazılı unsurlardan geçiyor. Yani not almaktan, takip etmekten, değil mi? Harcama planlaması yapmaktan. Diğer bir önemli konu bütçe yaparken tasarruflarımızı önceliklendirmemiz gerekiyor. Yani biz önce harcamalarımızı mı yapmalıyız yoksa tasarruf miktarımızı mı ayarlamalıyız? Doğru yöntem önce tasarrufu ayırıp daha sonrasında harcamalarınızı yapmanız. Çünkü keyfi harcamalarınız çok yukarılara doğru gidebilir. Keyfi harcamalar arttığında siz eğer ki tasarruf miktarınızı ana harcama gibi görmüyorsanız o zaman tasarruf miktarını bu ay yapmıyorum diyebilirsiniz. Harcamalarınızda her zaman ve her zaman disiplinli olmak da önemli. Yani gereksiz harcamalardan belli bir noktada kaçmaya çalışmamız gerekiyor. Ya da yaptığımız harcamalarımızı gözden geçirip harcamalarımızla alakalı ay sonunda güncelleme yapmamız gerekiyor. Emir böyle yapsaydı, Emir yılın sonunda bütçesine baktığı zaman bütçesindeki acaba finansal olarak stresi azalır mıydı, artar mıydı? Elbette ki finansal kaygıları azalmış bir Emir'le karşı karşıya kalırdı. Tatil planlarını rahat yapmış, tatile gidip gitmeyeceği belli olan, giderse döndükten sonra stres yaşayıp yaşamayacağı belli bir Emir'le karşı karşıya kalırdık. Değil mi? Özellikle bu hikayede bizim gördüğümüz şey Emir'in düzgün bir bütçe yönetimi yaparak, finansal bir planlama yaparak geleceğe dair önden kaygılarını ortadan kaldırmış bir Emir'le karşı karşıya kalırdı. Bu hikayenin ana fikri bize altın kuralı aslında söylediği şey ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Eğer bunu yaparsak harcamalarımızı ve gelirlerimizi doğru kontrol edebiliriz. Şimdi harcama diyoruz ama bunun bir de psikolojik tarafı var. Bunu da görmezden gelmek olmaz. Bazı harcamalarımız var. Bunlar duygusal harcamalar. İşte kadın olsun erkek olsun. Çok stresli olduklarında, çok kaygılı olduklarında insanlar rahatlamak için harcama yapabilirler. Harcamanın bir de duygusal boyutu var. Yine diğer taraftan sosyal etki ve statü tarafı. Yani Biz bazen toplumdaki yerimizi daha da belirginleştirmek isteyebiliriz. Statü için bir alışverişte bulunabilirsiniz. Bir telefon markasının son modeli vardır elinizde ama yeni bir modeli çıkmıştır. Arkadaşınızdan önce almak, yani statünüzü garantilemek için o harcamayı da yapabilirsiniz. Bu da psikolojik bir harcama aslında. Ya da alışkanlıklarınız vardır, otomatik bazı davranışlarınız vardır, değil mi? Bazı harcamalarınız da rutin olarak böyle gerçekleşir. Ben her sabah kahve alır, kahvemi içmeden işe başlamam. Ya da okula gitmem. Elimde o kahveyle okula giderim. O markayı gösteririm. Böyle bir statü elde ederim. Değil mi? Bunlar da alışkanlıklarımız. Bunlar da işin, harcamanın aslında duygusal boyutlarını bize gösteriyor. Peki ihtiyaç ve istekler arasında nasıl bir karar vereceğiz? Şöyle bir durup düşünmemiz gerekiyor. 10 saniye kadar bu iş bizim için istek mi yoksa gereklilik mi, ihtiyaç mı diye düşünelim. 10 saniye fazla değil. Bir mağazanın önünden geçiyorsunuz. Orada çok güzel bir ayakkabı gördünüz. Acaba bu benim için şu an alınması gereken bir ihtiyaç mı? 10 saniye geçti. O süzgeçten 5 tane ayakkabınız var. 6.yı almak sizin için bir gereklilik değil. Artık istek boyutu. Hamburger yiyorsunuz. Birinci hamburgeri yediniz. İkinci hamburgeri istediniz. Artık üçüncü hamburgeri isterseniz bu sizin için bir ihtiyaç değil, istek arzuya doğru dönüşmeye başlıyor. O yüzden bu kısımda karar verebilirsiniz. Üçüncüyü istesem mi, istemesem mi? Bu sizin artık keyfi harcamanıza girmeye başlıyor. Ve altın kural şudur. 20-30-50 kuralı dediğimiz bir kural vardır. %50 zaruri harcamalarınız, %30 keyfi harcamalarınız ve %20 de finansal öncelikleriniz olması lazım.